Adım Turan, soyadım Taş, Samsun'da yaşıyorum. on ikinci sınıfım, T Y T ve A Y T'ye hazırlanıyorum. Başlangıç kelime sayım yüz on dört, bitiş kelime sayım beş yüz doksan, ee, başlangıç anlama oranım yüzde on, bitiş anlama oranım yüzde seksen beş.
Hı hı.
Eğitim bana e, konuşurken çok kekeliyordum. Ondan sonra hızlı konuşmayı ve düzgün konuşmaya kazandırdı. Paragraf sorularını e, bir paragrafı iki dakikada çözüyordum. Bu oldukça yüksek bir süre. Ondan sonra kırk saniye, otuz saniye arası bir sürede doğru olarak çözebiliyorum şimdi. Kitap okuma alışkanlığı kazandırdı. Daha hızlı ve daha anlayarak okumayı kazandırdı. yüz sayfayı kırk kırk beş dakika gibi bir sürede bitiyor.
Evet. Eskiden kitap okur muydun? Ee, ve ne kadar sürede okurdun?
Eskiden nefret ederdim. İlk defa okudum kitap.
<laughs> Evet.
Eğitimde, bu eğitimle birlikte ilk defa okudum. E, denemelerde önceden çok yanlışım çıkıyordu. Sosyalde de çok yanlışım çıkıyordu yorum sorularında. Matematikte e, üç dört tane yorum sorusunda kafam takılıyordu. Okuyordum okuyordum anlamıyordum sonra. Paragraf soruları çok uzundu. Gerçekten çok uzundu ve anlayamıyordum. Bunları anlayarak daha kısa bir sürede ve doğru şekilde cevapladım. Yetiştiremiyordum sosyal bir sayısalcı olarak. Sosyali yet-, e, daha kısa bir sürede bitirip tamamen T Y T'yi yirmi yirmi beş dakika gibi bir süre kalıyor. Bunda da tamamen dönebiliyordum. Sosyal on beş on beş yirmi sorusunu çözemiyordum. Zamanım yetmiyordu.
Evet. Şimdi
Şimdi hem yetiyor hem de artına, artı süre kalıyor üstüne.
evet.
yirmi yirmi dakika.
Evet. E, peki eskiden kaç net yapardın Türkçeden ve de ya da genel denemelerde şimdi kaç net yapıyorsun?
Genel, e, altmış altmış beş civarıyken, e, yetmiş beş seksen arası bir şeyler. yetmiş üç ile daha çok yetmiş üç seksen aralığı.
Evet.
Denemeye göre de değişiyor.
yüz paragrafı kaç dakikada çözüyorsun ve peki kaç yanlışın çıkıyor?
otuz beş kırk. Evet. on bir on beş aralığında çıkıyor genellikle.
Gayet. Matematik soru köklerinde veya diğer derslerde bu eğitim katkı sağlıyor mu?
Sağlıyor, çok sağlıyor. Sosyale çok sağlıyor. Ee, hem ekstra olarak bir sayısalcının en son baktığı ders sosyal, zaman da yetmiyor bu arada. En son zamanı verimli kullanarak daha hızlı bir sürede anlayarak çözmeyi sağlıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü, e, hem deneme açısından hem kitap okuma açısından kitap okuyarak yorumlarınız değişiyor. Sorulara farklı şekilde bakıyorsunuz. Bir fen sorusuna mesela ya da bir matematik sorusuna başka şekilde daha farklı bakış açılarıyla bakarak daha verimli çözebiliyoruz. Kesin, kesinlikle memnun kaldım. İlgi ve alaka çok iyiydi. Teşekkür ederim yani bu konuda hocam.
Evet.
Marmara Tıp Fakültesi hesap eder.
İnşallah, inşallah kazanırsın. Ee, inşallah umarım istediğin yerlere gelirsin. Teşekkürler video için de çok sağ ol.
Ben de teşekkür ederim hocam eğitim için.